Merhaba, adım Nuray Eren Türedi. Düzce'nin Çilimir İlçesi Anaokulu'nda müdür olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda akademik çalışmalarımı doktor öğrencisi olarak devam ettirdiğim Yıldız Teknik Üniversitesi'nin çok kıymetli hocalarından Profesör Doktor Yavuz Erişen hocamın editörlüğünde hazırladığımız kitapta alternatif eğitim modelleri olan Harezmi, STEM, Montessori, Waldorf, Reggio Emilia, High Scope eğitim sistemlerine yönelik birçok örnek uygulama hem eğitici arkadaşlarımızın hem de velilerimizin anlayıp kolayca uygulayabileceği tarzda basit, sade ve anlaşılır bir dilde anlatılır. Projemizde 2019-2021 eğitim öğretim yılında Çilim Anaokulu tarafından Yeteneğim Saklı Kalmasın adıyla kitabımızda anlattığımız eğitim metotlarının yüz yüze ve uzaktan eğitim kapsamında etkin öğrenme yöntemleri kullanılarak yapılan halı dokuma, mutfak, organik tarım, sportif etkinlik, STEM etkinliklerin uygulamalarına oluşmaktadır. Proje sonucunda eğitimde etkin öğrenme yöntemi kullanmak ve çocukların 5 duyu organlarını aktif kullanması gibi kazanımlar elde edilmeye çalışılmıştır.